Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi'nin 8. bölümünde hemen 8. bölümde tekrar beraberiz. Bugün ne yapacağız? En son dükkanımızda böyle bir tane şey almıştık. Bıçak almıştık. Şu çift döner, çift taraflı bıçak almıştık.
Döneri kesmek, dönerin içine serinletici portakal, dönerin döner ancak ızgara.
Şimdi hemen bir iki tane gün atlatalım. Sonra yapabileceğimiz bir şey varsa yaparız. Yani ekleyebileceğimiz bir şey. Şuradan hemen dolduralım mayonezimiz ya da yoğurdumuzu. İçli köftelerimiz, kolalarımız. Bakalım nasıl hızlı kesiyor mu? O güzel. Ben beğendim. Siz de fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Şuradan al ablacığım. İkili ikili hemen. Bir dürüm hemen patatesimiz olsun geliyor. Hemen boş durmasın patates şeyi. 100 lira. Hop sen nereden istiyorsun? Alalım parayı. Ah. Şuradan doldur doldur doldur. Sar kağıt doldur doldur doldur. Sar kağıt. Ver ver ve gönder. İki içli köfte bir döner hemen geliyor. Patatesleri turşular doldur. Sar gönder. Bir kola. Sar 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 sar. Oradan bunu kapat. Gönder. Hadi bay bay. Doldur doldur doldur. Sar gönder. Yeni patates buyurun abisi. Kolamızı doldur. Hiçbir şeyimiz boş durmasın. Hızlı hızlı abisi, abim, dayım. Şuraları biraz malzemelerimizi. Eyvallah. İçli köfteler hemen geliyor. Buyurun. Mayonez ya da yoğurdumuz ve patatesimiz. Sar. Doldur doldur. Şuradan hemen dönerimizi saralım, azalmış. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Paramızı alalım. Bam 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 sarmaya devam.
Hemen geliyorum.
Köftelerimiz bitmiş. Şunları da dolduralım hazır gelmişken. Hop hop hop. Hoba buraya gel. Yok öyle kolay para. Polise vereceğim bunu ya. Keşke öyle bir şey olsaydı. Sürekli gelip gelip bedavaya şey almaya çalışıyor. Alınca da wow diye ses çıkarıyor. Oynayanlar biliyordur muhtemelen.
Sorun değil.
Dayım malzemeleri doldur ver. Dönerden kes.
Sar sen buraya, sen buraya. Of, paraya bak. Ah be, biraz patates boşa gitti. Her neyse, devam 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 devam, sar sar. Ve gönder dedem. Dedem hacca gittin mi? O yaşa gelmişsin. Oğlum bu abla bugün daha gelmedi mi? Kaç tane alacağım? Peşin peşin versene siparişi. Yorma bizi ya. Abla da diyor yalnız, teyze bu. Sar, hiç boş durma. Oba al. Hop hop bay bay. Hızlı servis, hızlı servis burası. Sipariş verdiğiniz an geri evinize yollarız sizi.
Tabii ki.
Son 20 saniyemiz. Ablacım al hadi, yetişsin de paranı ödeyeyim. Paranı alayım. Ver ver ver. Hadi hadi yetişsin yetişsin yeter, yetişsin yeter. Parayı birazcık para alayım yeter. Yetişmeyecek mi? Hadi kolalar dolsun, hadi hadi hadi. Ver para. Evet aldık parayı, oh be. Harika. Güzel. Hemen hız kesmeden şuradan hemen reklam keseyim ben.
Ayşe The day is over.
Daha reklamı geldi.
Ha terminado.
Hop güzel paramız. Şu an 477 lira. Zaten bir şey alamayacağız. O yüzden direkt tekrardan güne başlayalım.
Bir de Neon 1'e bak.
Reklam hopa. Hemen devam edelim. Ne oldu? Ha.
Tabii ki.
Dayım ver sen bana malzemelerimi, turşumu, mayonezimi. Hop. <clears throat> Şunları da saralım. Dönerimiz gelsin. Keselim dönerimizi. Şu an günlerimiz 3 küsür dakika. Yakında 4-5 dakikaya kadar çıkar. Bizim kafasını kesiyoruz. Güzel. Hemen şurayı saralım. Abim sen şunu istiyorsun, bunu istiyorum.
Ne istersen.
Hiç boş durmayalım. Sen şunu ver, bunu ver. Patatesimiz geldi. Aa, aman neyse al şunu ya. Patates koymayı unuttum. Hop. Hop. O az önce bakış neydi ya? Tek kaş yaptı abi bize. Hız kesmeden devam. Ver parayı abim. Bugün ne yapalım? Bugün bir 700 dolar yaparız bence. Şu an kaç? 500 küsür. Bir 700 yaparız abi. Hadi 700 yapacağız dayım.
Hemen geliyorum.
Bence biz bu dayıyı bir otomatikleştirelim ya. Bir basalım hepsini yollasın. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Hiç para harcamıyoruz. 2100 dolar biriktiriyoruz. Ya da altın lira. Ve dayımızı eğitime gönderiyoruz. Yine patatesler boşa gitti ya. Bir dilimlik patates gitti. Sen şunu bunu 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 al. Şu kızartılmış içli köfteler.
Abim senin dürümün abinin tipi ne ya? Bu ne oğlum? Tipe bak. Kıllı mıllı.
Sorun değil.
Kıllı abim. Dikkatliye döneri üstüne dökme. Al.
Zevkle.
Sen bana malzemeleri ver dayı. Ver, ver gönder gelsin. Burayı doldur, bunları ver. Kapat kapat. Şuradan bunu sar, bunu gönder, bunu ver, şunu ver, bunu böyle, bunu böyle böyle. Şöyle böyle böyle böyle. Şunu sen al, şunu da sen al, şunu da sen al. Hatta şunları da sen al, parayı toplu şekilde almak o. Ya. Oh. Mükemmel bir his. Hemen sar. O sırada bunları da al. Portakal suyun. Hemen Fantan hemen geliyor. Sen şu kolayı al Suriyeli. Hemen sar sar, az zaman kaldı. Al bir de boş döner vereyim sana. Lavaşım güzeldir. Sırf deneme için. Şöyle dönerimizi saralım. Oba koy. Ver. Sen de git abicim. Şunu al. Dilenci anca sana boş döner veririm. Sen hiçbir şey hak etmiyorsun. Hop, boş dönerimin parasını alacağım. 20 saniyemiz kaldı. Ah, şu parayı unutmayalım. Hadi yetişir mi? Bir boş döner daha sarsak paramız yetişsin. Evet, evet, evet.
Emrinizdeyim.
Dayı iki tane ver şundan. Para, para, para. Evet. Çok basit. Hop, boş döner. Harika. Son bir gün daha oynayalım ve bugünkü bölümümüzü bitirelim. Ben şunu hemen alayım.
Bir de Neon 1'e bak.
Anam kapatamadım.
Başka yerlerde. El día ha terminado.
Reklamı kapatamadım.
La journée.
Güzel. Günlük gelirimizi her gün artırıyoruz. Bu güzel bir şey.
Anadolu Sigorta.com.tr.
Ya bir oyunun geliştiricisi var ya, reklamlardan iyi para alıyordur.
Sorun değil.
Reklamlar para getiriyor. Arkadaş ne reklam verdi ya? Hangi tuşa bassak reklam veriyor. Ver döneri abim. Hop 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 hop. Böyle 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 patatesimiz gelsin o sırada güzel. Ver patatesimi. Sen al hemen şunu.
Buyur abim. Aman. Teyzem. Sen bunu alıyorsun. Paranı ver. Sen de şunu al. Dayı al senin kolan. Portakal suları al. Al bakayım. Hop, bu da dönerin. Abi senin kolan hemen geliyor. Ah ya, yanlışlıkla patatesi bastım. Patates boş durmasın. Patatesin boş durması çok kötü abi. O zaman geç kalıyor patates. Sonra benim malzemesi eksik çıkıyor. Al bak çocuk. Buyursunlar abisi. <laughs> Yine çıplak dayı geldi. Dayı bu hal ne senin ya? Al bakayım. Hop şunu da al. Bay bay. Afiyet olsun.
Ne istersen.
Dayım ver bana malzememi. Güzel. Hemen sarmaya devam. Şunu da şey yap. Ver bakayım onu bana. Hop hop hop. Al şunları. Boş durmak yok. Bunu al ver. Sarmaya devam et. Al bunu abisi. Hayırlı. Hayırlı işler. Kendi kendime <clears throat> hayırlı işler dedim. Hemen abim şunlara. Bu arada sesim şey mi geliyor bilmiyorum. İnşallah iyi geliyordur. Belki solgun geliyor gibime geldi. Ama belki bana öyle gelmiştir. İnşallah size sesim iyi geliyordur. Al şunu. Kolay işe yaptırma. Patates. Ekle malzemeleri. Sar dürümü. Bunu al. Bunu al. Şunu da al.
Anlaştık.
İki malzeme alayım ben. Ver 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 ver. Tamam. Hop hop. Sarmaya devam. Sen bunu al. Kağıdımızı sardık. Kime versek? Tabii ki de müşteriye. Dilencinin önceliği yok. İsterse önce gelsin. Fark etmez. Lan! Az önceki dayının kıyafet giymiş var ya. Dayı sen kıyafet... Dayı abi adam farklı dürümler almak için kılık değiştiriyor. Aman yanlışlıkla kaydı durdurdum. Dilenci sen orada bekle. Hatta istersen git, benim için daha iyi olur. Yani sana bir şey vermek bile istemiyorum. Öbür müşterilerin önceliği varken senin asla olamaz. Ver dayım. Ver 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 ver. Pat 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 pat. İyi hadi al bakayım. Madem sinirlendin al sana tavuk döner. Sadece tavuk var ama içinde. Hop.
Hey!
Boş dönerin de parasını alırım. Sen hemen şunları al abisi. Dayı. Amca. Dede lan bu. Ne diyorum ben? Hop.
Zevkle.
Neyse ya, süre bitiyor. Sar. Hadi abi, hadi abi, hadi. Al şunu al. Oo, bu ne istiyor bu? Şunu da alalım.
اليوم.
Bir de Neon 1'e bak.
Ya kapat şunu.
Başka yerlerde.
Day is over.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.